Üç kişi geliyor.
İki kişi var.
Gelsin baba. Oo. Soldaki hangara kaydım. Adamlar karşınıza atladı beyler. Dikkat edin. Dikkat edin.
Kanka can.
Kolsuzluğum tuttu lan.
Hasan sende o.
Kanka geliyorum, geliyorum. Şu kübeci alalım, geliyorum.
Hasan dalma dalma Hasan dalma. Tamam gel bana gel bana.
Bitti mi orası?
Bitti abi.
Tamam. Elinize sağlık.
Kit var mı?
Ben ne var ki veririm ben.
Sıkıntı şükür ya bu kurtarmadığında beni.
Oğlum yanıma geldin mi direkt C T R L, C T R L fareyle bas.
Kanka şu anda sıkıntı değil de canlar dipken çok sıkıntı yaratacak bu bize. Hani tam böyle tutamayacağız, ölecek falan. Öleceğiz yani. Aa bu oyunun sesler mesele kaydı. Şurada bir adam var.
Abi kas lazım.
Ben geldim.
Kanka bekle. Ben daha can basmamışım.
Görmedim vallahi kanki. Tümseye geçiyorum ben. Tümsekte bekleyeceğim aga.
Tamam. beş altı bırakabilirim.
Tepede adam var beyler.
Bana scope lazım.
Gerek yok ya.
Onun altında adam var.
Bana scope. Yedi bir
Oh yeah.
Oy M dört var onda.
Açı değiştireceğim.
Kanka bana bir dört x lazım ya.
O dürbün bende diyor kanki.
Hasan. Oğlum versene bunu başta bana.
Ay maşallah.
Ben bir tık yaklaştım oraya. Bir yandaki binaya geçtim.
Kanka bekle bekle aynen aynen.
Buradan dikkat dağıtmak lazım. Karalayayım aga.
Adam sanki altı x aldığımı duydu, çıkmıyor oradan.
<laughs>
Adam orada çatıda. Yattı yere.
Kanka ben sargı bez basma. Ne yaparım ona göre. Bir sargı bezi ayaklarına bekle kanka.
Bir baygın, bir baygın. Aynen. Bombam olsa onu ben uçururum da bombam yok.
Üst kata çıkıyor mu?
Çatıya mı? Riskli olabilir ama. Ona da vurdum iki tane.
Hadi bir göster ya.
Sola kaydılar. Üç kişi sola kaydı. Çatı baygın, çatı baygın, çatı baygın.
Baygını. Ona vurmuştum.
Smoke attı.
Abi tek kaldı, baksana.
Kilo.
Baksana.
Basalım mı?
Bas bas.
Bir kaldı bir.
Geldim. İkinci kattalar mı?
Bekle aslan. Evet.
Sen bekle.
Bitti abi.
Eline sağlık Hasan.
Gel.
Abi nasıl sağa sola kaçıyorlar, görmen lazım. <laughs>
Hangar. dört x'e spray attım amına.
Benim çanta bomboş, haberiniz olsun abi. Bu buydu.
Oha, çok iyi çaldı kanka.
Biraz da ben çalayım be. Olmaz mı? Enerji var mı beyler?
Yok.
Adrenalin, adrenalin verim abi ya.
Vallahi iyi oldu. Beni bayan buydu beyler. Bu öldürdüğümüzdü. Eyvallah, sağ ol kardeşim. Ha, komp buldum. Ses var. Şuraya girdi bot değil adam beyler.
Geliyor.
Eve girdi, kapıyı kapattı.
Bu bottu.
Nerede mi?
Geldin mi Hasan? Burada burada önümde.
Geliyorum. Bekle.
Kamil ya. Burası mi yak? Dikkat et, gibi yanıyor, dikkat et, yanıyor.
Ben yaptım abi.
Dur bırak.
Sana bakmıyor. Sana, sana çevirdi.
Sana kaydı, sana geldi. Dönüyor buraya.
Biliyor musun? Korkutuyorum, korkutuyorum.
Yalan söyleme.
Orada biri daha olmalı kanki, haberiniz olsun, dikkat edin.
O, o da, o da sende, o da sende. Yoğurt da sende.
Tamam, ona yaklaşıyorum.
Eşekler ya.
Yaklaşıyorum. Var mı işaret?
Ağaç.
Taşa yattı, taşa yattı.
Sende. Açık göstereyim.
Sana bırakıyoruz abi.
Hadi dur artık, dur artık. Tamam, aldık burayı. Allah! Şurada gördüm.
Ağaçtan mı?
Yattı. T- Aynen kanka, taşta. Sağdan da var sıkan, dikkat edin beyler. Köp, köp, bakın beyler, köprüde smoke var.
O baygın galiba. Sana sıkan baygın.
Köprüde smoke var. Yaklaşalım mı oraya, ne yapalım?
Yaklaşalım.
Arkadaşı gitti ona. Kaydım ben soldu.
Oyna abi, ben arkandayım.
Tamam.
Tamam, burada temiz.
Dön hemen abi ya.
Sağ sıkıyor, sağ sıkıyor, sağ sıkıyor. E, gördüm evlerde. Helal.
Pardon, pardon.
Helal, helal, helal. Güzel, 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 güzel.
Adamını kaldır. Adamını kaldırsın, sorun değil ya.
Güzel abi, sıkıntı yok abi. Aa, baygınmış lan, ben onu ayakta sandım. Beyler bakın, demin köprüde smoke vardı. Sol köprüde adam gelecek. Ali dikkat et kanka, ben yaklaşıyorum sana. Arkadaşı olabilir yakında. Geldim. Sendeyim. Ses yok. Evde herhalde kanki ya. Gelin abi, geldiniz mi?
Bekle ben gireyim önce, bekle.
Yok oğlum.
Bekle.
Duyduk, duyduk.
Yatıyor yere ağaçın orada.
Gördüm dur. Baydım onu.
Kanka sen, sen bak sen bak sen bak.
Abi sen bak, ben kurtarıyorum.
Sağdaki kaya geç kanka. Sağdaki kaya geç, bomba yemeyelim.
Geçeceğim dur. Yaklaşıyor galiba.
Bomba. Can basmadı mı la?
Tamam aldım orayı. Tamam aldım orayı.
üç kaldı kanka. Sağına sola dikkat edin.
Güzel. Bir can basmam lazım benim de.
Bunlar kimle çatışıyordu?
Kanka onlar bize sıkıyordu galiba ya. Ya karşıya tepe.
Emin misin?
Ya karşıya tepe. Köprü de olabilir. Köprüde bakalım. Ben candayım abi. Can basalım. Tamam duyduk onları da.
Köprüde ya, arabanın içine girmiş salak.
Helal sana, eline sağlık. Bura olmadı, bura riskli be.
Sen de.
Oraya bomba atıyorum. Girerse içinde tabii. Baygın biri.
Ölmem sende.
Aa o da baygın.
O da sende, gel gel gel.
Geldim abi.
Şimdi.
Güzel.
Al.
Elinize sağlık beyler.